Herkese selamlar. Bir yılın ardından en sonunda Ganyu rehberini de kanala ekleme fırsatı yakalayabildim. Honey sağ olsun bu konuda bana yardımcı oldu. Size Ganyu hakkındaki her türlü bilgiyi vermeye çalışacağım. Karakterde kasabileceğiniz build'ler olsun, takabileceğiniz eserler olsun, karakterlerin yeteneklerinin her bir detayı, sen onu nasıl dodge'ladın, hangi ara gittin öteki tarafa, her türlü konuya Ganyu'da değiniyor olacağız. Fakat şunu söylemeliyim ki Ganyu çok fazla yöne sahip olan bir karakter, çok yönlü bir karakter. Yani siz bu karakteri sub DPS olarak da oynayabiliyorsunuz, main DPS olarak da oynayabiliyorsunuz. Freeze takımında da kullanabiliyorsunuz, bir reaksiyon takımında da kullanabiliyorsunuz. Çeşitlilik açısından gayet güzel. Özellikle karakterin oluşturmuş olduğu Melt takımı free to play oyuncular için daha da iyi diyebiliriz. Hani oyuncu dostu bir parti oluşturabiliyorsunuz siz Melt takımında. Ama Freeze takımı birazcık fazla maalesef pahalıya kaçabiliyor. Şimdi bunların her birinin detayına değinelim. Öncelikle Ganyu'muz main DPS olarak oynandığı zaman genelde Aimed Shot'ı üzerine oynuyor. Siz sol tıka basılı tuttuğunuz zaman, yani Aimed Shot'a basılı tuttuğunuz zaman iki seviyeli bir charge atak oluşturuyorsunuz. Nedir bu? Örneğin ben sol tıka paso atarsam R formundayken, yani aim modundayken normal fiziksel hasar veren bir şey atıyorum. Birinci seviyede atarsam normal bir cryo patlayışı yapıyor. Rakiplerine normal bir cryo atağı gerçekleştiriyor. Bakın bir daha birinci seviye attım. Bir daha birinci seviye attım. Ancak ben kısa bir süre biraz daha bekleyip bir ok atarsam ikinci patlamalı bir adet vuruş gerçekleştiriyor ve ikinci patlaması, yani level 2 aim shot'ı çok daha fazla hasar veriyor. Ganyu bir de okçu olduğu için rakiplerin kolaylıkla zayıf noktasına vurabiliyor. Bu da kritik vuruş açısından pek de sıkıntı yaşamayacağı anlamına geliyor. Main DPS olan Ganyu'da dediğim gibi mümkün olduğunca aim shot'lar üzerine oynuyoruz ve rakibe bu şekilde hasar veriyoruz. Yüksek bir cryo hasarına sahip, birçok partide rahat bir şekilde oynanabiliyor. Şimdi öncelikle Melt Ganyu'ya değinelim. Hazır Melt takımımız şu anda aktifken ondan bahsedelim. Melt Ganyu'daki olayımız, rakibin önce üzerine cryo etkisi uyguluyoruz. Ardından rakibin cryo direncini kırıyoruz. Sonra yapmamız gereken şey ise Shining olur, farklı bir pyro karakter olur. Rakibin üzerine sık sık pyro etkisi uygulayarak Ganyu'nun sürekli melt hasarı vermesini sağlıyoruz. Neydi melt hasarı? Bizim ekstradan reaksiyon bonusu ile beraber yüksek bir hasar vermemizi sağlıyordu. Eğer siz Melt'i Cryo ile beraber tetiklerseniz en az 1,5 kat fazladan hasar veriyordunuz. Melt takımının en büyük avantajı bu. Peki, Ganyu'nun yeteneği ne işe yarıyor? Ganyu'nun yeteneği yere bırakıldığı zaman rakiplerin dikkatini kendi üzerine çekiyor. Rakipler o çiçeğe vuruş yapmaya başlıyor. Hedef noktası o oluyor. Aynı Amber'ın E'si gibi.
Hem patladığında hem de ilk başta atıldığında sizin için enerji parçacığı üretebiliyor bu çiçek.
部 外者禁止。
Süresi dolduğunda yine ortadan kayboluyor. Bu çiçeğin en büyük avantajı rakiplerin üzerinden odak noktasını dağıttığı için Ganyu'da daha rahat bir şekilde rakiplerden uzaklaşıp siz Aimed Shot gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle elinizde Aim's Bow gibi bir yay takılıysa rakiplerinizle aranızda mesafe koymak çok önemli ki Aim's Bow'un pasifini rahat bir şekilde kullanabilin. Gene bir de Ganyu'nun ultisini test edelim. Bu karakterin ultisi ne işe yarıyor? Ganyu'nun ultisi geniş bir alanda Cryo saçakları düşüren bir ulti açıyor, bir alan açıyor. Bu alan içerisindeki karakterler hem %20 Cryo Damage bonus kazanıyor, Ganyu'nun kendisi de dahil bu avantajdan faydalanabiliyor. Hem de bu buz saçakları harbiden fazla sayıda düşüyor, rakiplerine epey bir alan hasarı da gerçekleştiriyor ve ultinin süresi epey bir uzun sürdüğü için de aslında büyük bir hasar kaynağı oluşturuyor bizim için.
お さわ り禁止。
Yani Ganyu'nun en önemli yeteneklerinden birisi zaten ultisi. Bu ultisi main DPS'te de güzel bir potansiyel gösteriyor.
ついていきます。
Sub DPS'te de çok güzel bir potansiyel gösteriyor. Az önce bahsettiğim Melt Ganyu kombosunu bir daha yapalım. Daha sonra takım detaylarında çok daha farklı karakterlere bu parti üzerinden de değineceğim. Öncelikle rakibin üzerine Cryo etkisi uyguluyoruz ki bu sayede Anemo bir karaktere geçtiğimizde 4 parça Viridescent Venerer özelliğiyle beraber rakibin Cryo direncini ekstradan kırabileceğiz.
次 の仕事は足 元に気をつけて。
Cryo etkisini ben uyguladım. E yeteneğini de attım. Rakibin odak noktasını değiştirdim. Venti ile beraber 4 Viridescent Venerer sayesinde rakibin direncini kırdım. Bennett ulti, Shining ulti atıp üstüne bir de Ganyu ulti atıyorum. Şimdi rakibimin üzerine sürekli melt atabilirim ve burada tetikleyici Ganyu oluyor. Ganyu olduğu için de bakın Geovishap'ın üzerine gayet güzel bir hasar çıkarabiliyorum ancak tokat yiyip duruyorum. Bir sal beni. Ganyu oynamaya da pek <laughs> alışkın değilim maalesef ama neyse, ben de az çok öğreniyorum burada olabildiğince. Umarım yan hesapta çıkarabileceğim.
部外者禁止。
Aynı komboyu sizin enerjiniz biriktikçe yapmaya devam ediyorsunuz. Arada geçip Bennett Ace'i ve Shining Ace atarak Pyro karakterler üzerinde de enerji birikimi yapmaya devam edebilirsiniz. Ama Melt takımı ile beraber Ganyu gerçekten güçlü. Olur da rakibiniz kaldırılamıyorsa, yani kitle kontrol etkisi yemiyorsa Venti tarafından bu partide Sucrose'un kullanımı çok iyi olacaktır. Sucrose'un kullanımı ile beraber Elemental Mastery'ı çok daha fazla kazanacağınız için Ganyu'nun reaksiyon hasarları epey bir fazla artıyor. Venti'nin avantajı rakipleri bir araya toplamasıyla Ganyu'nun tüm charged atak hasarını yemesini sağlamak. Sucrose'un avantajı ise takım arkadaşlarının reaksiyon hasarını çok daha fazla arttırması Elemental Mastery'sine paylaştırarak. Şimdi basit bilgileri değindikten sonra gelelim Ganyu'da neler kasılmalı, temel nitelikler neler olmalı. Şimdi Temel niteliklere baktığımız zaman Ganyu'da en az 100 Elemental Mastery yapmaya çalışın. Eğer main DPS olarak oynayıp bu karakterde melt hasarı üzerine yönelikseniz ya da sub DPS oynuyorsanız. Eğer ki siz freeze comp'u oluşturmuşsanız, yani sizin takımınız rakipleri dondurma üzerine oynuyorsa burada Elemental Mastery hiçbir işe yaramaz. Çünkü freeze hasar vermiyor ve Elemental Mastery freeze'e etki etmiyor. Bu yüzden freeze takımlarında Elemental Mastery'i sıfır tutup öteki nitelikleri yükseltmeniz gerekiyor. Atak, crit rate ve critic damage. Ganyu'da mutlaka yapabiliyorsanız en az %60 rate yapmaya çalışın. Neden diyeceksiniz? Yükseltme özelliğinden zaten bu karakter rate kazanabiliyor biraz pasif özelliği sayesinde. Ancak yeterli değil. Sizin ilk vuruşunuz da kritik vursun, daha da çok hasar verir. Mümkün olduğunca bu niteliği yükseltmeye çalışın. En az 60 olsun her main DPS'te olduğu gibi. Damage değerinizi 60'a oranla 180 yapabiliyorsanız ortalama bir 180 yapabilirsiniz. Daha da üstüne çıkabiliyorsanız çıkın. Çok daha fazla işinize gelecektir ama genel bir Ganyu'da 100 Elemental Mastery Melt oynuyorsa 60 rate 180 damage desek, eğer freeze oynuyorsanız da genelde bu rate'i geriye çekebiliyorsunuz. 40 rate fazlasıyla yeterli oluyor ya da 30 rate freeze Ganyu'da ama bu. Ve damage değerini daha da yükseğe çekmeyi oynuyorsunuz. 200'ü geçmeniz gerekiyor mesela freeze Ganyu'da. Enerji Recharge çok da fazla problem değil. Sub DPS olarak oynuyorsanız elbette Enerji Recharge'ı 120-130 civarını çekmeyi düşünebilirsiniz. Belki de daha da fazlasına. Ama main DPS oynarken o kadar da dert değil. Karakterin yanına ultisini doldurabilecek farklı kişiler ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim eser seçeneklerinden önce yeteneklerinde atlamış olduğum bir detay var, ona bakmak istiyorum. Ganyu'nun yeteneklerinde bir level charge ata ile beraber sadece Cryo hasarı veren bir vuruş gerçekleştirir diğer okçularda olduğu gibi. Ancak charge level 2 yaparsa hem rakibine bir Cryo hasarı verir, ekstradan bir patlama gerçekleştirerek alan hasarı olarak etrafındaki rakiplere ve vurmuş olduğunuz rakibe de bir Cryo hasarı verir. Ve bu ikinci seviyedeki patlama hasar çok daha yüksek oluyor. Burada da görüyorsunuz zaten hasar yüzdeliklerini. Peki rakipleri taunt atarak, yani kışkırtma atarak hasarı kendi üzerine çektiğini söylemiştik. Tüm olayı bu. Ganyu'nun maksimum canına göre çiçeğin canı artıyor. Bu sayede daha da fazla hasarı göğüsleyebiliyor. Ana hasarı olarak yine ufak, çok ufacık bir alanda Cryo hasarı veriyor başlangıçta. Ve patladığı zaman. Şimdi bir başka değinmem gereken yetenek, ultisinden bahsetmiştik. Ultisi çok geniş bir alanda Cryo hasarı veriyor. Ultisinin bakın bekleme süresi de 15 saniye ve aktiflik süresi de 15 saniye. Biter bitmez bir daha kullanabiliyorsunuz ve bu ultinin süresi gerçekten çok uzun olduğu için çok da büyük bir avantaj sağlıyor. Enerji bedeli 80'den az olduğu için de gayet güzel.
İlk yükseltme özelliği. Pasif özelliklerimize değiniyoruz şimdi. Siz ikinci seviye bir charge attack gerçekleştirdiğiniz zaman ikinci gelen ok artık %20 ekstradan artırılmış bir kritik şans kazanıyor ve bu efekt 5 saniye boyunca devam ediyor. Yani siz ard arda vuruşlar yaptıkça o kritik şansınız %20 artmış oluyor. Bakın, bu artış birikmiyor. Yani %100'e doğru çıkaramıyorsunuz. En fazla %21 kritik şans elde etmiş oluyorsunuz ve siz bunu her ard arda atış yaptığınızda sadece süresini yenilemiş oluyorsunuz. Tekrardan 5 saniyeden başlatıyor, tekrardan 5 saniyeden başlatıyor şeklinde. İkinci yükseltme özelliği, ulti alanının içerisinde duran tüm karakterler ekstradan bir cryo hasar bonusu elde ediyor %20. Son pasif özelliği ise siz Ganyu ile beraber bir yay ürettiğiniz zaman işlemiş olduğunuz taşların %15'ini geri iade alabiliyorsunuz. Peki Ganyu'da yeteneklerin yükseltilmesi hangi sırada olmalı? Main DPS ise düz vuruş, ulti, ardından E, hatta düz vuruş ulti kafa kafaya gidiyor genelde. Hani bir düz vuruş bir ulti, bir düz vuruş bir ulti şeklinde geliştirebiliyorlar. Ancak sub DPS oyuncusu iseniz düz duruş yapmanız pek de fazla gerekmiyor. Sub DPS oynarken genelde ulti oynamanız gerekiyor. Ultiye ve E'ye yoğunlaşabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim karakterin tüm yeteneklerine değindiğimize göre artık takabileceğimiz eserlerden de bahsedebiliriz. Ganyu'nun Melt takımında, özellikle Melt takımında tercih ettiği en iyi eser seti tercihi Wanderer's Troupe. 4 parça. İki parçasıyla beraber Elemental Mastery kazanıyor. Bu Elemental Mastery sayesinde Melt hasarı gayet güzel bir şekilde artıyor. 4 parçası sayesinde siz bu eseri takmış olduğunuz karakterle bir Charged Attack gerçekleştirdiğiniz zaman %35 bir hasar artışı kazanıyorsunuz ki bu gayet ideal. Bunun dışında kullanabileceğiniz 4 parça çok güçlü olan bir eser seti Shimenawa's. Shimenawa's Reminiscence evet, gerçekten çok güçlü bir potansiyele sahip. Ancak siz E yeteneğini kullandıktan sonra Ganyu'nun enerjisini kaybedeceğiniz için bu eser seti bonusundan ötürü ulti açmanız çok zorlaşıyor. Eğer sadece Charge Attack ile beraber Melt atmaya oynarsanız evet, işinizi görecektir bu. Ama ultinizdeki hasarı kaybedeceğiniz için çok da fazla Shimenawa's'ı öneremiyorum. Hani burada Wanderer's Troupe'un herhangi bir negatif etkisi olmadan size çok güzel bonuslar kazandırıyor. Fakat Shimenawa's Reminiscence'ın şöyle bir dezavantajı var. Sizden enerji alıyor, ulti atmanızı biraz engelliyor ve %50 Charge Attack bonusunu kazanabilmeniz için bu enerjiyi kaybetmeniz gerekiyor. İki charge'a sahip olduğu için ben Shimenawa's Reminiscence'ı o kadar fazla önermiyorum. Peki, bunlar main DPS için önerilerdi. Olur da siz 4 Wanderer's Troupe'a şu an tamamlayamıyorsanız 2 Blizzard, 2 Glut ya da 2 Wanderer's Troupe, 2 Blizzard'da takabilirsiniz idarelik olarak 4 parça Wanderer's Troupe'a tamamlayana kadar.
Eğer siz Ganyu main DPS olarak oynayıp rakipleri dondurma üzerine oynuyorsanız 4 parça Blizzard takmanız şart. 4 parça Blizzard taktığınız zaman donmuş rakiplere karşı %40 arttırılmış kritik şans kazanıyorsunuz. Partinizde genelde ikinci bir Cryo karakter de bulunuyor. Oradan da bir donmuş rakiplere, Cryo'dan etkilenmiş olan rakiplere karşı %15 daha kritik şans kazanıyorsunuz. Havadan geliyorsa zaten %55 kritik şans. Bunun pasifi var. Oradan da %20 geliyor derken o Ganyu'nun kritik şansı uçuyor gidiyor. Yani kısaca demek istediğim şu. Blizzard'da oynarsanız kritik şans çok fazla kasmanız gerekmez. Kritik damage'ı abanmanız gerekir ve Elemental Mastery kasmanız gerekmez. Ancak Freeze takımı oluşturmak Ganyu'da birazcık zor. Ona da birazdan değineceğim. Şimdi gelelim bu eserlerden bahsettim. 4 parça Retrieve'ın Bolide da olur ancak bunun için takımınızda mutlaka Diana ya da Zhongli'nin bulunması gerekiyor. Öteki türlü bu seti çok verimli kullanamayabilirsiniz. Berserker Adventure Rank 45'in altında olan oyuncular için gayet güzel bir eser seti. Main DPS'lerde gerçekten güzel bir şekilde gidiyor. İki Berserker yanında iki parçada Elemental Master'ınızı arttırabilecek eserler takabilirsiniz. Main DPS Melt'e oynayan bir Main DPS Ganyu'da Elemental Master çok önemli. Şimdi gelelim çiçeğe. Ganyu'da en önemli aramamız gereken temel nitelikler. Elemental Mastery Melt'e oynuyorsa ancak Freeze oynuyorsa Elemental Master'ı aramayacaksınız. Bunu baskılaya baskılaya özellikle söylüyorum ki aklınızın bir köşesine yazılsın, yanlış anlamayın diye. Bunun dışında yüzdelik atak, kritik şans, kritik damage. Enerji recharge olursa da olur, olmasa da olur. Bu tarz nitelikleri aramamız gerekiyor. Tüyde yine aynı şekilde bu nitelikleri aramaya devam ediyoruz. Saatte main DPS Ganyu ne yapmalı? Bir Ganyu oyuncusu eğer saate atak taktığında ya da Elemental Mastery taktığında aynı rate ve damage değerlerine sahip ise Elemental Mastery saati Melt oynayan Ganyu'da çok daha fazla hasar bonus kazandırıyor. Yani siz takımınızda Xiangling, Bennett gibi bir Pyro karakter kullanıyorsanız ve Melt'i sık bir şekilde tetikliyorsanız kesinlikle Elemental Mastery saati takın derim. İkisini de test ettim ki zaten bunun internette de değerleri bulunmakta, sonuçları bulunmakta. Elemental Mastery saat Ganyu'da çok daha fazla hasar vermenize yardımcı olur, sağlar. Yüzdelik atak saati de elbette tercih edilebilir. Onun da kötü bir yanı yok. Ama Elemental Mastery çok daha büyük bir avantaj sağlıyor. Bunu belirtmek isterim. Blizzard'da oynuyorsanız buraya yüzdelik atak takmanız zaten şart. Sub DPS olarak oynuyorsanız Ganyu'ya yine yüzdelik atak takmanız şart. Kupada Cryo Damage bonus her türlü tercih ediyoruz. Karakterimiz Paso Cryo hasarı veriyor zaten. En kötü hiçbir eseriniz yoksa en kötü atak takarsanız idarelik Cryo Damage bonus düşene kadar. Taşta duruma bağlı olarak damage veya rate takabilirsiniz. Altında da öteki niteliği arayabilirsiniz. Şimdi Ganyu'daki yay seçenekleri arasında şöyle bir durum var. Karakterin çok fazla yay seçeneği var. Evet, demirciden üretilebilen her yayı da kullanabiliyor neredeyse. Fiziksel oran hariç, yani şuradaki Compound Bow'u gidip de Ganyu'ya takmayın lütfen. Ama şöyle diyeyim.
Ganyu, Amos Bow'u da çok verimli kullanabiliyor, Thunder Impulse'u da çok verimli kullanabiliyor, Polar Star'ı da çok verimli kullanabiliyor. Özellikle Amos Bow Melt takımında çok güçlü oluyor, Polar Star ise Freeze takımında çok güçlü oluyor. Ya bu iki takımın da en iyi yayları olarak başları çekiyorlar. Peki, bu yaylar arasında böyle bir karşılaştırma yaptım. Siz Melt takımında da Polar Star'ı kullanabilirsiniz, Freeze takımında da Amos Bow kullanabilirsiniz. Sadece sıralamaları iki farklı takımda kullanım şekli olarak değişebiliyor. Bunları bu şekilde önerdikten sonra 3. sırada Thunder Impulse takip ediyor. Blackcliff'te yük elde etmek gerçekten zor. Bu yüzden Blackcliff'i çok fazla ben Ganyu'da önermiyorum. Bunun yerine gidip Demirci'den Hamayumi ya da Prototype Crescent'ı üretirseniz çok daha fazla iyi iş yaparsınız. Çünkü bu iki yayda Ganyu'da inanılmaz güçlü. Özellikle Hamayumi'de ulti açmıyorsanız genelde ya da tam rotasyonu bitirdiğiniz sırada Ganyu'dan çıkış yapacağınız zaman ulti atarsanız Hamayumi'nin şöyle bir avantajı var. Hem normal hem charge atakları güçlendiriyor ama enerjiniz %100'deyken, yani ultiniz varken size iki kat daha fazla bonus kazandırıyor. Bu da charge ataklarınızı bayağı bir güçlendiriyor. Hamayumi de demirciden üretilebiliyor. Prototip yayımızda. Prototype Crescent ise zayıf noktaya vurulduğu zaman %72'ye kadar atak bonus sağlayabiliyor, Refine Rank 5 yapıldığı zaman. Eğer daha rahat bir kafayla oynamak istiyorsanız, ben ultim geldikçe paso basayım diyorsanız Prototype Crescent kullanılabilir. Ama ben yok, ben belli bir rotasyonu takip ediyorum, yüksek hasarı oynamak istiyorum derseniz, bu rotasyona bağlı kalabileceğinizi düşünüyorsanız Hamayumi'yi kullanmanızı öneririm. İkisi de gerçekten çok fazla güçlü. 4 yıldızlar arasında. Zaten bunlar dışında farklı bir yay kullanmanızı pek de öneremem. Skyward Harp diyeceksiniz. Evet, 5 yıldızlı güzel bir yay. Ancak Ganyu'da hasar potansiyeli konusunda geride kalıyor. Çünkü Ganyu öteki yayları çok daha fazla verimli ve güçlü bir şekilde kullanabiliyor. Bu yüzden en kötü seçeneğiniz Prototype Crescent olsun yaylarda. Ama Ganyu'yu siz gidip bir sub DPS olarak oynuyorsanız Ganyu'da Favonius Warbow, Sacrificial Bow, özellikle Elegy for the End'i çok verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Sub DPS Ganyu'da da güzel bir şekilde iş görür. Evet, karakterde çıkarılması gereken bir takım yıldızı özelliği var mı? Ganyu'nun şöyle bir güzelliği var. Karakterin her takım yıldızı özelliği değiyor. Bu nadir bir durumdur çünkü genelde bazı karakterlerde biz ne yaparız? Cons 2'si önemli, ondan sonra Cons 6'sı önemli. Ama Ganyu'da şöyle bir durum var. Her bir takım yıldızı özelliği gerçekten güçlü. Birinci takım yıldızı özelliği mesela, siz rakibe son seviye charge atağınızla vurduğunuz zaman rakibin 6 saniyeliğini Cryo direncini %15 düşürüyor. Üstüne Ganyu kendisi için 2 enerji üretiyor ve bu durum her sizin 2 seviye olan bir charge atağınızda bir tetiklenebiliyor. Gayet güçlü bir özellik bu. İkinci takım yıldızı özelliği E yeteneğini ekstradan bir yük sağlıyor. E ne oluyor? Daha rahat enerji birikimi sağlıyor. Rakiplerin dikkatini daha çok çiçekler üzerine çekiyor. Bu sayede hiç hasar almadan mesafesini koruyarak rakiplerle kapışabiliyor. Üçüncü takım yıldızı özelliği ultisine 3 seviye kazandırıyor. Dördüncü takım yıldızı özelliği.
Ulti alanı içerisinde bulunan rakiplere karşı vermiş olduğu hasarı arttırıyor. Ve bu hasar alma durumu her geçen süre başına artıyor. Örneğin bu ulti içerisinde duran rakipler %5 ekstradan hasar almaya başlıyor ama her 3 saniyede bir %5 artış daha kazanıyor ve bu durum %25'e kadar birikebiliyor. Yani bir rakip alan içerisinde 15 saniye durduğu zaman %25'lik bir ekstradan hasar artışı kazanıyor. Pardon, 15 saniye değil, 12 saniye, özür diliyorum, 12 saniye. Çünkü zaten %5 ile başlıyor. 4 ile 3'ü çarpmamız gerekiyor. 12 saniye geçtikten sonra maksimum hasarı almaya başlıyor. Ve bu durum rakip alanı terk ettikten sonra ya da alan etkisi bittikten sonra 3 saniye boyunca devam ediyor. 4. takım yıldızı özelliği ve 1. takım yıldızı özelliği bayağı güçlü. 5. takım yıldızı özelliği E seviyenizde 3 ekler ve son takım yıldızı özelliği. E yeteneğinizi kullandıktan sonra sıradaki yapacağınız Charged Attack 30 saniye içerisindeki sıradaki yapacağınız Charged Attack charge'lamanızı gerektirmez. Yani doğrudan R sol tık yaparak ikinci seviye bir Charged Attack vuruşu gerçekleştirebiliyorsunuz. Kons altısı da bayağı bir güçlü aslında. Yani Ganyu çıkarılabildiği kadar takım yıldızı çıkarılması gereken bir karakter. Çıkarın. Çıkarabildiğiniz kadar çıkarın. Basın. Ne var ne yok basın derim. Şimdi bir de Sucrose ile beraber deneyelim. Şu an Sucrose'da çok fazla Elemental Master bulunmamakta ama hani 4 yıldızlı karakterleri kullanarak da gayet güzel bir iş çıkarabileceğinizi göstermek istiyorum size Ganyu Partisi'nde.
これを試してみようか。悪くないね。俺相手によくここ。
Oh, <laughs> neredeyse tek attı, harika. Sadece Melt hasar yaparak tek attık Childe'a. Evet, bir tane charge'lı atakla düştü bir de. Yine aynı şekilde rakibin Cryo direncini kırıyorum. Bu şekilde hasar verince Ganyu çıkarmayı ben de çok fazla istiyorum ama yayıcıyımı ihanet edemem, bu yüzden biriktirmeye devam. Her ne kadar ilgimi çok fazla çekip beni cezbetse de. Bu şekilde Ganyu'nun ne kadar güçlü olduğunu Melt takımlarında görebiliyorsunuz. Bir de Ganyu'da Freeze takımını göstermeye çalışayım size. Freeze takımında Ganyu'da ne yapabiliriz? Hemen şuradan parti açalım. Freeze takımında mutlaka Ganyu'da bizim Hydro bir karakter bulundurmamız gerekiyor ki rakipleri dondurabilelim.
ご安心を。私た ちなら勝てます。
Burada en iyi tercih kesinlikle Kokomi. Kokomi dışında Mona olabilir. Mona dışında Barbara olabilir. Xingqiu neden olmaz diyeceksiniz. Xingqiu da oluyor. Çok fazla iyi olmuyor çünkü Xingqiu yağmur kılıçları ile beraber normal atak üzerinden tetikleniyor. Charge atak üzerinden maalesef tetiklenmiyor. Burayı biz gidip bir de Rosaria atabiliriz. Kritik şansımız da artar.
さ っさと片付けるわよ。
Güzel bir enerji de yeniler bizim için. Yine buraya Venti de koyabilirsiniz. Sucrose da koyabilirsiniz. Traveler koyabilirsiniz. Anemo formunda rakibin Cryo direncini kırmamız gerekiyor. Sayı olur. Zaten bir şifacı olduğu için Jean'i çok fazla önermiyorum ama siz dilerseniz Jean'i de tercih edebilirsiniz. Ben şimdi Venti'yi koyacağım. Şimdi bu parti çok pahalı, farkındayım hani. Her bir karakteri burada çıkarması pek de kolay değil ama her türlü performansını göstermeye çalışıyoruz sonuçta.
Freeze takımlarına mutlaka Ganyu'ya 4 parça Blizzard takmayı unutmayın. Maalesef bu hesapta Blizzard eser seti direkt olmadığı için ben yine Wanderer's Troupe ile beraber devam edeceğim. Bu partinin en güzel yanı, rakipler sürekli donuyor arkadaş. Sürekli donuyorlar. Hani Venti ile beraber direkt gidip ulti atarsınız. O bölgede bulunan rakiplere de Kokomi'nin E'sini atarsınız. Rosaria E'si ulti atarsınız zaten. Rakipler donmadan çıkamıyor zaten. Orada direkt yok oluyorlar. Yani bu şekilde bir parti dizilimi yaparak da rakiplerden hiç hasar almadan sürekli oldukları yere sabitleyerek güzel bir hasar da çıkarabilirsiniz. Rakipleri bir araya topladığınız için Ganyu'nun da güzel avantajına işine geliyor aslında bu durum.
一緒に遊ぼうよ。
Rakipleri çekiyorsunuz oraya. Her türlü charge atanız vuruyor. Mesela gidiyorsunuz burada Kokomi ile atıyorsunuz. Şimdi gelelim Ganyu'da yapabileceğimiz partilere. Bunlar neler olabilir? Öncelikle Melt partisine değinmek istiyorum. Yapabileceğiniz en basit Melt partisi aynen bu şekilde kurulabilir. Sucrose, Bennett, Xiangling. Bennett ile beraber şifa basarsınız, atak artışı kazanırsınız. Sucrose ile beraber Cryo direnci kırıp takım arkadaşlarınıza Elemental Mastery kazandırırsınız. Xiangling ile beraber ikinci Pyro koyduğunuz için hem atak bonusu elde edersiniz takımca, hem de hem E'si hem de ultisi sayesinde sürekli rakiplere Pyro uygulayacağı için Ganyu'nun sürekli melt atmasını sağlayabilirsiniz. Ganyu'nun bulunduğu, melt oynadığı bir takımda mutlaka Xiangling'i koyun derim. Mutlaka. Ama bu tarz bir durumda olur da partinizde Kazuha bulundurabilirsiniz. Xiangling'e o kadar fazla ihtiyacınız olmaz. Bennett gibi bir Pyro karakter de yeterli olacaktır. Çünkü Kazuha'nın da ultisi çok uzun bir süreli bir şekilde rakiplere Pyro Swirl atarak Pyro uygulayabileceği için Kazuha da tek başına yeterli oluyor. Kısaca demek istediğim şu, Kazuha'nız varsa hem Sucrose'un işini hem Xiangling'in işini tek başına görebilir. Ekstradan buraya farklı bir karakter atabilirsiniz. Kazuha'nın avantajı Ganyu takımında inanılmaz yüksek. Zaten Kazuha'nın direkt Cryo, Pyro, Hydro ve Electro karakterler üzerindeki etkisi inanılmaz. Peki Melt üzerinde böyle bir öneriye az çok değindim. Thoma da burada kullanılabilir. Ama Xiangling çok daha iyi bir seçenek oluyor. Olur da kalkan ihtiyacınız olursa sadece Thoma güzel bir tercih olacaktır. Bunun dışında siz Sucrose yerine burada Jean kullanabilirsiniz. Venti kullanabilirsiniz. Venti çok güzel bir şekilde gidiyor. Rakipleri bir araya topladığı için Ganyu Charge atağıyla çok daha iyi bir hasar çıkarabiliyor. Rakipler tek bir yerde toplandığı için. Anemo Traveler olabilir. Ama mutlaka bir adet Anemo koyun ki burada rakiplerin Cryo direncini kırarak Ganyu'nun daha fazla hasar vermesini sağlayabilin. Burada eğer Anemo karakter kullanmak istemiyorsanız, Ganyu'yu daha fazla koruyup onun sekteye uğrama direncini de arttırmak istiyorsanız Zhongli çok güzel bir seçenek olacaktır. Zhongli Albedo yapıp Bennett'i çıkararak Xiangling'i yine partide bulundurursunuz. Sırf kalkanına güvenerek oynayabilirsiniz. Böyle bir tercih yapabilmeniz de mümkün. Yine çok güzel bir şekilde iş yapmakta. Evet, gelelim şimdi Freeze takımına. Freeze takımında Ganyu ne yapabilir? Kokomi, Mona, Barbara bunlar iyi seçenekler. Hatta Barbara da çok daha fazla iyi oluyor diyemem. Xingqiu da çok güzel oluyor diyemem ama hiçbir Hydro seçeneğiniz yoksa bu ikisinden birisini tercih edebilirsiniz. Kokomi neden güzel Freeze takımında?
そ うですね。今回の作戦は。
Kokomi belli bir noktaya E yeteneğini bıraktığı için rakiplerine sık bir şekilde hidro etkisi uygulayabiliyor. Yine Mona da aynı mantıkta. Rakiplerine hidro etkisini bol bol uygulayabiliyor. Hele ki Mona'nız Cons 1 ise rakiplerin doğma süresini de arttırabiliyor. Ki bu da Freeze Ganyu takımında çok güzel bir şekilde iş görüyor. Ama yapması elbette zor. Hala Mona'ya sahip olmayan bir insan var mesela, ben bir yıldır oynamama rağmen. Bu tamamen şansa bağlı bir durum olduğu için sıkıntılı biraz. Peki üçüncü karakter olarak buraya ne koyabilirsiniz? Cryo bir karakter koymanız gerekiyor ki hem parti özelliğinden faydalanabilin hem de rakipleri daha sık dondurun. Rosaria, Diona, Chongyun çok fazla iyi oluyor diyemem. Chongyun birazcık ortalama bir tercih oluyor. Bunun dışında Qiqi de fena değil, ortalama bir tercih oluyor. Ama Diona ve Rosaria harika batarya görevi gören karakterler olduğu için bu ikisinden birisini Favonius silahı ile beraber kullanabilirsiniz. Hele ki ben burada eğer takımınızda halihazırda bir şifacı karakter varsa Rosaria kullanmanızı öneririm.
さっさと 片付けるわよ。
Ekstradan rate artışı Rosaria'nın ulti pasifinden de gelecek. Rate'inize hiç kasmanız gerekmeyecek eserlerde. Doğrudan damage'a oynayabileceksiniz. Yine burada dördüncü karakter olarak bir adet Anemo koymanız gerekiyor ki rakiplerin Cryo direncini kırsın. Anlatabileceğim partiler şimdilik bu kadar. Temel mantığını kavrayabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Freeze yapacağımız zaman takımınızda bir adet Hydro, bir adet Cryo, bir adet de Anemo bulundurmanız gerekiyor Ganyu'nun yanında. Melt'i oynayacağınız zaman bir adet Pyro olması gerekiyor. Bu en az bir adet diyelim. Birisi mutlaka Xiangling olmalı, sürekli Pyro etkisi uygulayabileceği için. Ancak eğer partinizde Kazuha bulundurabiliyorsanız Bennett artı Kazuha yaparak Xiangling'e ihtiyaç duyumunuzu ortadan kaldırabilirsiniz. Ve öteki karakter olarak da Zhongli'yi ekleyebilirsiniz. Ya da ben illaki Zhongli'yi kullanacağım diyorsanız Zhongli, Albedo, Xiangling ve Ganyu'yu da beraber kullanabilirsiniz. Oldukça avantajlı takımlar olacaktır. Evet, Ganyu hakkında şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.